Merhaba arkadaşlar. Zoom için öncelikle uygulamayı sitesinden indirip kurulumunu yapalım. Firma işletim sistemi türlerine göre değişik seçenekler sunmuş. Eğer Windows kullanıyorsanız birinci linki tıklayıp uygulamayı masa üstünüze indirin arkadaşlar. Exe dosyasının kurulumunu yapınız. Kurulumdan sonra programı çalıştırınız. Açılan pencerede 4 adet seçenek sunmuşlar programa girebilmemiz için. Ben kullanıcı adı ve şifresi olan seçeneği kullanıyorum arkadaşlar. Zoom'un gayet açık ve anlaşılır bir kullanımı var. Hali hazırdaki bir toplantıya katılacaksak buradan toplantıya katılıyoruz. İleri tarihli bir toplantı oluşturacaksak buradan ileri tarihli bir toplantı oluşturuyoruz. İşte tarihi veriyoruz. Hangi saatte başlayacağını, kaç dakika toplantımızın süreceğini buradan belirliyoruz arkadaşlar. Ekranımızı direkt paylaşacaksak da buradan. Burada önemli bir nokta var, ondan bahsedeyim. Eğer şu tiki kapatırsak arkadaşlar, uygulama her başladığında program bize bir ID numarası verecek. ID numarasını bizim kimlik numaramız olarak düşünebilirsiniz. Her uygulama açıldığında farklı kimlik numarası demek, katılımcılara her seferinde bu kimlik numarasını, üretilen bu kimlik numarasını tekrar vermek anlamına gelir. Yalnız bu tiki seçecek olursak bu bizim sabit ID numaramız olacak ve katılımcılar her zaman bu ID numarasıyla bizim toplantılarımıza katılabilecekler. Şimdi burada ayarlar var yapmamız gereken. Nereden yapıyoruz? Meeting kısmından. Edit diyoruz. Toplantımızın ismini buraya yazıyoruz. Tarihini, saatini, kaç dakika süreceğini buradan ayarlıyoruz. Şurada sabit bir ID numarası mı, üretilmiş bir ID numarası mı diye soruyor. Biz sabit olarak seçmiştik orayı. Şifremizi istersek buradan belirleyebiliyoruz arkadaşlar. Hangi şifreyi istiyorsak. Çünkü kullanıcılar bizim ID numaramız ve şifremiz olmadan toplantımıza katılamazlar.
Toplantı başladığı zaman yöneticinin video kamerası açık mı olsun, kapalı mı olsun? Katılımcıların açık mı olsun, kapalı mı olsun video kamerası? Buradan seçiyoruz. Şurada değinmemiz gereken birkaç tane özellik var. Ondan bahsedeyim. Birinci tik, eğer yöneticiden önce katılan katılımcı varsa onu bekleme odasında beklet. İkinci tik, ana bilgisayardan önce katılmayı etkinleştir. Eğer birinci tik işaretli ise bekleme odasında bekliyor. Ana bilgisayar sisteme girdiği zaman bu kullanıcı da odaya girebiliyor arkadaşlar. Üçüncü tik, kullanıcıların hepsinin sesini kapat. İlk açılışta. Dördüncü tikte açılır açılmaz sohbet, program açılır açılmaz kayda başla diyor arkadaşlar. Buradan save dediğimiz zaman bütün ayarlarımız kaydedilmiş olacak. Arkadaşlar toplantımızı başlatalım. Pardon, bir tane bir şey unuttum. Toplantımıza kullanıcılarımızı nasıl çağıracağız? Katılımcılarımızı nasıl çağıracağız? Arkadaşlar Copy Invitation seçiyoruz. Bakın ne olacak. Buradan bir tane metin belgesi açın. Ben daha önce kaydetmiştim. Metin belgesine bu kopyaladığımız şeyi yapıştırın arkadaşlar. Bakın benim ID numaram, benim şifrem ve arkadaşlar toplantımızın adresi, URL adresi. Katılımcılar bu URL adresini adres çubuğuna yazıp Enter'a basarlar. Çıkan sayfada benim ID numaramı yazarlar. Benim şifremi yazarlar ve dersimize katılabilirler arkadaşlar. Toplantımızı başlatalım. Arkadaşlar toplantımız başladı. Gördüğünüz gibi bu bizim toplantıdaki odamız. Videomuzu kapalı yapmıştık. Videomuz kapalı. Bu uyarı şu demek arkadaşlar. Toplantıya kendi ses sisteminizdeki farklı bir sesle mi bağlanmak istiyorsunuz yoksa bilgisayarın sesiyle mi? Ben bilgisayarın sesiyle bağlanmak istiyorum dedim. Seçimi yaptım. Bakın ne oluyor? Ses açıp kapatma buradan yapılıyor. Buradan ne demiştim? Açılışta benim video kameram kapalı olsun. Uygundur bu. Bunu seçtim. İstersen buradan uygun kameramı açıp görüntümü kullanıcılara paylaşabilirim. Katılımcıların, kullanıcıların özellikleri burada arkadaşlar. Onların sesini açabilirim, kapatabilirim. Onların kamerasını açmak istediğimi onlara iletebilirim. Veya katılımcıyı, gürültü yapan katılımcıyı bekleme odasına arkadaşlar gönderebilirim. Buradan sohbet alanı var. Katılımcılarla sohbet yapabilirim buradan. Tümüyle veya istediğim kişilerle. En güzel özellik arkadaşlar bu uzaktan eğitim yapan programların Ekran paylaşımı. Tabii ki ekran paylaşımı da şunu unutmamalıyız. Önceden paylaşacağımız programları, dokümanları aşağıdaki durum çubuğuna açacağız arkadaşlar. Yoksa şurada bu listeyi göremezsiniz. Bunlar benim durum çubuğumdaki liste. Ekranı seçiyorsun. Hangi ekran istiyorsan share diyorsun, paylaşıyorsun. Bir diğer özelliğimiz de en çok kullandığımız arkadaşlar whiteboard, beyaz tahta. Beyaz tahtayı açıyorum. Paylaşımı şu anda açtım. Beyaz tahtaya benim istediğim kişiler yazabilir veya herkes yazabilir ya da benim engellediğim kişiler yazamaz. Ben beyaz tahtada burada istediğim şeyi yazarım, paylaşımı yaparım. Katılımcılar bunu buradan görürler arkadaşlar. Paylaşımı kapattık. Arkadaşlar burada bir de şu kaldı. Toplantıyı durdur, bitir, yeniden başlat butonları var. Benim söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda da Adobe Connect'ten bahsedeceğim. İyi çalışmalar.